Günaydın. Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet, yeni bir kolektif, yeni bir sayfa. Maalesef diğer sayfamı da banladılar. Hmm, Olay Tarot, Mertsulti, yılların tecrübesiyle, yarım asırlık tecrübeyle sizlere güzel bir kahve kolektifi daha. Evet, sevinç gözyaşlarınız var. Bakın, bu gözler acı değil, sevinç gözyaşları. Bu gözyaşlarının arkasındaki ferahlık, maddi olarak ferahlama, maddi olarak ferahlama, <coughs> duygusal anlamda düze çıkmaktır arkadaşım. <coughs> Kafanda ısrarla önemsediğin bir konu var burada. Bu kafanda önemsediğin bir konuyu aşacaksın artık. Yani bu kafandaki önemsediğin, çözülmesi gereken, gizliliği olan bir konu, bu konu gün, gün yüzüne çıkacak ve sen çok rahatlayacaksın sevgili arkadaşım. O kadar rahatlayacaksın ki of diyeceksin, kafamdan ee, bir yük kalktı, bir rahatlama geldi diyeceksin arkadaşım. Ve de senin istediğin sonuçta ki zaten bu gizemliliğin doğruluğunu aslında biliyorsun, sadece teyit etmen gerektiğini görüyorum ben burada. Ve burada bakın, burada bir yılan var. Yılan düşman demek. Bu yılanın kafasını koparmışsınız. Siz düşmanınızı ezmiş geçmişsiniz. Yani farkında olmadan o düşmanı, o düşmanı, e, o düşmanı bir anda silip atmışsınız. Bilmeden ama, yani bilinçli olarak yapmamışsın bunu. Ve ki bunda da Allah sana yardımcı olmuş. Yani hissiyatlarınla, görülerinle Allah seni yönlendirerek <coughs> bu sıkıntıyı feraha çıkarmışsın arkadaşım. Ya yakın zaman içerisinde, yani son altı ay içerisinde bir cenaze yaşadın, bir kayıp yaşadın ya da yaşayacaksın arkadaşım. Ee, burada bir cenaze olayı var. Mezar taşı dikilmiş. Ee, bunun, bunun ferah çıkması var yani. Sevineceksin. Bunu da söyleyeyim sana. Bak canım benim. Özellikle söylüyorum bak. Kendini önemse ve kendini sev. Bu konu çok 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 önemli senin için. Çünkü sen kendini ne kadar seversen başkası seni o kadar sevecektir. Bunu unutma. Sen kendine değer vermezsen kimse senin için sana değer asla vermez. Ee, üç tane yol var. Yolların üçü de çok aydınlık. Ferah çıkacaksın. Yani ferah bir yol, aydınlık bir yol, e, Kasvetsiz bir yol yani. Böyle bilinç olarak ferah ve şıkır şıkır böyle mutlu enerjiyle bir yol yapacaksın. Fincanın tabanında, bak fincanın tabanında sevgili arkadaşım, kendin, kendini görüyor musun? Tek başına etrafın ne kadar aydınlık. Yani kendi dünyanda mutlusun ama etrafındaki bazı insanlar, bak şu kalabalık, şurayı diyorum arkadaşım. O kadar boş laflar, o kadar böyle angarya sözler, sanki sırtına yüklenmiş öyle şeyler var ki seni kizdirmiş, seni tiksindirmiş arkadaşım. Artık yeter deyip hiçbir insanı dikkate almıyorsun. Bak sevgili arkadaşım, burada önemli bir konu daha söylemek istiyorum. Hani parantez açarak burada gördüğümüz size lanse etmek istiyorum. Şimdi kolektifler veya insanlar veya işte danışmanlardan bilgi alarak yön aldığınız bazı konular var. Biz burada size uyarı verdiğimde, ben şahsıma ait söylüyorum. Ben size bakın şu şöyle bu böyle olacaktır, bunun çözümü budur dediğimde ee, bazı danışanlarım şunu söylüyor arkadaşlar. Burada da aynı. Ben Allah'a havale ediyorum. Allah'a sığınıyorum. Tabii ki önce Allah'a sığınacağız. Ama tedbirimizi alacağız. Tedbiri alacağız. Takdir olarak Allah'a sığınacağız. Ki yoksa yani ben yine söylüyorum arkadaşlar. Hastalık veriyor. Allah'a sığınıyorsun deyip doktora gitme. Tedavine olma. Ne dersin? Oluyor mu? Allah'a sığınıyor musun? Hasta olduğun zaman ben Allah'ıma sığınıyorum deyip doktora gitmiyorsun. Tedavi olmuyor musun? Oluyorsun değil mi? Veya bir parmağın kesiliyor. Veya bir hukuki bir boyutta bir konu oluyor. Niye adliyeye veya niye avukatlara gidiyorsun? Bilgi alıyorsun. Ya Allah'a havale ediyorum ben. Allah adaleti verecek deyip oturuyor musun? Yoksa hakkını arıyor musun? Tedbirini alıyor musun? O zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? Biz bazı konularda seni, ben bazı konularda sizlere uyarıyorsam tedbiri alacaksınız. Takdir Allah'ın olacak. Bunu da üstüne basarak söylüyorum. Ama birçok insan işine geldiği gibi davrandığı için ne tedbir oluyor ne takdir oluyor. Ortalıkta sürünüp geziyor arkadaşlar. E o olmuyor, e gitmiyor, e başaramadım. Hayır. Sen doğru bir şekilde tedbirini alıp takdirini Allah'a bırakmıyorsun ki ortalıkta sürünüyorsun demektir. Bu düşünce mabında da aynı şey arkadaşlar. Hareket fiili olarak işlerde de aynı şey arkadaşlar. Yani bu konuda hayatınızı bir toparlamanız gerekiyor. Düşüncelerinizi bir toparlamanız gerekiyor ki ferah ermeniz gerekiyor. Yani birçoğumuz, burada gördüğüm birçoğumuz arkadaşım salaş davranıyor. Ya ben Allah'a havale ettim. Olursa olur, olmazsa olmaz. Hı hı.
Ne yapayım ya? Yok öyle bir dünya. Böyle çakı gibi savurdun kendini tutacaksın. Haklarını, hakkını, hukukunu arayacaksın. Tedbirini alacaksın. Ondan sonra da Allah'ım ben sana tedbirimi aldım, takdirimi sana gönderiyorum diyeceksin. Ne? E aman olursa olur, olmazsa olmaz. Para gelirse gelir, gelmezse gelmez. Hı. Yok öyle bir dünya. Mücadele ediyorsun, emek veriyorsun, ancak öyle. Sen yemeği karnını doyururken bile sevgili arkadaşım, şu karnını doyuruyorsun ya. Önce çalışıyorsun, sebzeni meyveni alıyorsun. Ondan sonra tencereye koyuyorsun, emek veriyorsun, pişiriyorsun. Ondan sonra bir de kaşıkla alıp ağzına götürüyorsun. Bitmedi. Ondan sonra da lokmaları çiğniyorsun. Yine bitmedi, yutuyorsun. Yuttuktan sonra da ne diyorsun biliyor musun? Allah'ım şifasını ver. Ben her şeyi yaptım, takdir senin diyorsun. Basit bir yemek örneğinden veriyorum. E basit bir lokmayı karnını doyurmak için verdiğin çabanın, çabanın kendi hayatın, kişisel gelişimin, sağlığın, onun bunun içinde lütfen emek ver de Rabbim de sana takdir versin, takdir görsün diyor kolektifim. Salaşlık hayatımıza birçok şeyi kaybettiriyor. Vurdum duymazlık birçok şeyi kaybettiriyor arkadaşlar. Bunu net olarak söylüyorum. Ve özellikle söylüyorum ki burada şurada bak tabakta gördüğümü dur döküp de göstereceğim size. Bak burada diyor ki yani mücadeleni yapmıyorsun yani. Mücadeleni ve inançlı bir şekilde yürümüyorsun. Ondan sonra hep kaybediyorsun arkadaşım. E olmuyor da gelmiyor da gitmiyor da. Abi sen doğru, doğru bir şekilde yoluna yönelmiyorsun ki nasıl olmuyor? Ya yap, yapıyorum yapıyorum diyorsun. İki gün mücadele ediyorsun, üçüncü gün ama yok öyle bir dünya arkadaşlar. Bu siz bunu toparladığınız sürece bu hayatınız düzene girer. Ve ki zaten bak aklındaki insan olsun, çocuğun olsun, aile hayatın, iş hayatın olsun sevgili arkadaşım. Burada diyor ki emeğin diyor yüzde yüzünü yapmıyor diyor. Yüzde birini yapmıyor diyor. Bırakın yüzde yüzünü diyor. Yani yüzde ellilik bir efor sarf etse söylediğimiz konularda dünyası üç yüz altmış derece dönecek. Maddi ve manevi bolluk, duygusallık, sevgi, aşk, evlat her konuda hayatı değişecek diyor. Tamamlanacak diyor. Ama maalesef diyor karşındaki insan diyor yüzde onluk efor bile sarf etmiyor diyor. Ee, nasıl söyleyeyim? Havada pişip tavada bulmaya çalışan bir kitle var karşımızda diyor. Havada bulup da tavada yiyemiyorum arkadaş artık. O yüzden O yüzden benim nacizane önerim size hızlı bir şekilde hayatınızı toparlayarak sorunlarınıza doğru yerlerde doğru çözümler arayarak, tedbirler alarak yol almanız gerektiğini söylüyor. Ki bu şekilde hayatını yönlendirirsen bakar mısın arkadaşım, muradın nasıl oluyor? İstediklerin nasıl tek tek avucuna düşüyor? Nacizane bugünkü kolektifim bu şekilde arkadaşlar. Yeni sayfam bu arkadaşlar. Mertsulti Olay Tarot. Paylaşım, destek ve takip arkadaşlar. Siz ne kadar destek olursanız ben de size o kadar e, faydalı bilgiler atmaya çalışırım. Hepinizi seviyorum. Sevgiler, saygılar. Bu arada YouTube kanalım hiçbir zaman kapanmıyor arkadaşlar. TikTok gibi olmuyor. YouTube kanalım Mertsulti Diva Tarot'tan ulaşabilirsiniz. Ve Instagram Mertsulti Diva Tarot, özellikle söylüyorum.